Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni Hunger Games'in yeni bir bölümündeyim. Fark ederseniz. Ee, ismini bilmediğim fakat bugün nedense sekiz kere falan denk geldiğim bir map'teyiz. Ben hiçbir map ismini bilmiyorum ama her neyse, kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, her gün video gelecektir. Her gün Hunger Games videosu gelecektir arkadaşlar. Bundan şüpheniz olmasın yani. Hop. Bazı şeyleri geri koyma sorunu var abi ya. Neden bu böyle bir şey var? Durun bir dakika arkadaşlar, ben şöyle sesini kısayım hemen oyunun. Çünkü benim sesim gelmeyebilir o yüzden. Aa nerede? Heh. Sohbetin kapalı mı diye sorarsanız sohbetim kapalı arkadaşlar. Yazılar gözükmüyor bir türlü. Hop şöyle şunları da al. Hop. Bugün çok fazla kill alamadım. Pek fazla kazanamadım yani. Sesler gelebilir arkadan. Onun için özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok. Kapıyı kapatıyorum ama yine de gelebilir yani. Fark etmez. O kaç kişi öldü lan? on altı kişi kalmış bu arada arkadaşlar. Bayağı ilerlemiş oyun. Ha, gel sen gel. Ama işte böyle sorun oluyor ya, sinir oluyorum. Gel. Team. Ya S G ya. Sanki seni kesemeyeceğim. Keserim de belki kesemeyebilirim ya. Sıkabilir. Ha gel. Geliyor demek ya. Üf, gelmiyorsan gelme ya. Gel şey yapalım diyorum sana. Anlamıyorsun. Vay, orada V S atıyorlar kardeş. Şunların ikisinin de itemları benim olursa var ya. Fena bir kapışma olur. Ve şimdi bunun canı az. Clean up, clean up. Hayır, canı az değilmiş lan. Oha, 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 nasıl vurdu? Adamın bana nasıl vurduğunu gördünüz değil mi arkadaşlar ya? Ya yok böyle bir şey ya. Videodayım diyorum, anlamıyorsunuz ya. Hmm. İşte böyle arkadaşlar. Ee, yarın yüzde yüz çıkmış video gelecek bundan sonra. Da, yani şu anda şey olmasın diye arkadaşlar, video gelmemezlik olmasın diye koydum. Önceki kanalım kapandığı için bu kanaldayım arkadaşlar. bin iki yüz abonem vardı. Onun için de özür dilerim. İyi günler, bay.